Evet, bugün normalde 1K Crow videosu gelecekti. Ama bayram nedeniyle 2 günlüğüne köye gitmem gerekti. Köyde yapacak pek bir şey olmadığından can sıkıntısından dağa çıktım, terk edilmiş evlere gittim. Evet, gün sonunda Crow'u 900'e kadar yükselttim ama videosunu çekmedim. O yüzden Crow yerine 6 yıl önce açtığım bir hesaptaki Amber'ı 30 yapacağım.
Lan yani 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 anamın gibi yani.
Aa, bu karakter böyle miydi?
Ananı yakarım.
Oo, oo güzel. Yani yani. <laughs> Böyle mi sürecek? Dedim ona en güzel. Şurada Pem'i gördüm. Bir saniye. Pem, saklanmak yakışır mı la? Top.
Yakışıyor mu lan size top?
Git buradan.
Hey hey. Seni lanet olası pislik. Demek onu alacaktın ha. Bunun ultisi. Aa. Gel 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 gel. Senin idam vaktin gelmiştir.
Allah beni bir kuş edecek.
Hile hile orospu.
Bu çocuğusun. Böyle bir şey olamaz ya.
Oo Mortis, ne yaptın lan kardeşim ha? Ciddi misin oğlum sen ya?
Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
Kaçma, nereye gidiyorsun?
Ananı sik, yukarıda birini gördüm. Kim bu? Çuf çuf.
Lan yani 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 anamın amı gibi yani.
Edgar, seninle uğraşamam ya.
Kes lan amına kodumun oğlu.
Bana atlayacaksın değil mi sen? Ciddi bir sen var ya, harbi orospu oğlunun tekisin bak sen var ya. Annene bir şey demeyeceğim Musa ama sen bir orospu çocuğusun. Şurada bir Max gördüm, şurada bir Max gördüm. Yani yani yani. Nereye kaçabileceğini sanıyorsun piç? Senin de canını bağışlıyorum. Özcan. Ya nereye kaçacaksın Özcan? Özcan tamam ha. Ha. Ha.
Acun abi gözünü seveyim yapma ya.
Ha. Aa.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
<laughs> Orospu çocuğu. Aa, vurmuyor lan bu. Sen de mi bana vuracaksın? Oyun dondu. Kodum şöyle bir tane geçireceğim şimdi.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Orospu onları. Destansı bir bok vermeyecek. Bu ne? Bana jelibon fırlatıyor. Nutella fırlatıyor bana.
Bana Nutella attı, ben ne attım, bıçak attım.
Bak doktora gidiyoruz, tamam mı?
Satır attım lan!
Ama ben sana gelirsem haberin olsun ha. Yani yani yani. Oo, senin gibi minik balon çocuk. Para adam yanarız.
Orospular sizi. Sen beni öldüreceğini düşünmüyorsundur umarım. Hadi git bakayım köyüne şimdi. Yarrağı yedik, <laughs> yarrağı yedik bir dakika. Dostum yapma be.
Dönüyorum eve onunla olmadan, bilmeden adını.
Çocuğu bak, fırsattan istifade kasma. Siz tanklar kasınca sıkıntı çıkıyorsunuz. Yani yani yani. Aa, yanarak öldü. Sen bir bu çocuğusun ya.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Mr. P inşallah beni darlamazsın be aslan. Ha sen kaşınıyorsun. Gel buraya bu çocuğu. Senin o ananı nasıl yakıyorum bekle. E gel bakayım aslan. E o bitecek senin. Orospi, orospi, orospi. Çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Yani, yani, yani. Beni darlamazsın değil mi sen ya? Orospu çocuğu sen bir orospunun doğurdusun. Sen direkt böyle hani bir orospunun, sen bir orospunun direkt böyle hani inekler doğum yapar ya böyle lap diye bırakır direkt. Seni annene bir lafım yok. Annene bir lafım yok. Ama direkt sen böyle düşmüşsün orada. Kademe 25 güzel güzel severiz kademe 25. Ben çok severim. Ben bir kahve yapıp geleyim. Şunu nasıl görmüyor lan?
La yani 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 anamın amı gibi yani.
Ben düşürdüm. Bu piç kurusu yedi ya. Ya kardeş gel gel. Ananızı ben sizin, tamam mı birader? Ananızı bekle bekle, ben seninle uğraşacağım bu arada ha.
Dönüyorum eve onunla olmadan, bilmeden adını.
Şu mic'i yerim ben ha. Şekerim.
Gene başladı, gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Kır onu benim için kır. Nereye kaçabileceğini sanıyorsun? Piç. Ama tadı güzel. Çok sıcak amına koyayım. Orospu'nun doğurdu. Gel bakalım minik orospu. Sen gel bakalım minik orospu. Yani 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 orospu çocuğu senin buraya geçtiğini görmedim mi sanıyorsun sen ha? Piç. Şeli tostuz lan. Şeli tostuz, bu orospuyu sıkıştırıp yiyelim bunu ya.
Ne oldu lan? Orospunun doğurdu. Oğlum. Bu adamlar beni parça parça eder demedim mi lan? Aga biraz El Primo oynayalım. Kuruduk amına koyayım ya. Bu arada yayınlara gelen arkadaşlar, eğer ki YouTube videosu izliyorsanız altına yorum atın. Çünkü artık yayınlara YouTube yorumlarında görmediğim kişileri almayacağım hiçbir şekilde. Götünü sikeyim ya. Orospu çocuğu ya. Ey dostum, lanet olsun, çok çılgın.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz, belki de ciddi ciddi tartışacağız. Bekleyin.
Daha doğmadım amına koyayım.